Merhaba dostlarım, ben psikolog İsmail Durmuş. Geleceğe Dönük isimli YouTube kanalımda Çözüm Ol isminde bir program yayınlıyorum. Birçok sosyal yani toplumsal sorunlarımızın olduğunu görüyorsunuzdur. İşte Çözüm Ol programı bireysel sorunlarımız, çevremizde gördüğümüz olumsuzluklar ve toplumdaki kronikleşmiş problemlerimize karşı her bölüm farklı konularda bulabildiğim çözüm önerilerini sunacağım. Bu çözümler bilimsel kaynaklardan, toplumsal ve insanlığa dair tüm materyallerden elde ettiğim çözüm önerileri olacak. Kendi özgün fikirlerimi de sunacağım tabii. Bu aşamada sizlerin desteğine ihtiyacım var. Destek verirseniz sosyal sorunlarımıza, dertlerimize hep birlikte çözüm olabiliriz. Bu nedenle YouTube linkimi bıraktım. YouTube'da birkaç video paylaştım. Yapabildiğim kadar kısa sürelerde YouTube'da hazırladığım videoları paylaşacağım. Tabii burada da video konularına dair kısa videolar paylaşacağım. Sizlerin de YouTube'da ve burada paylaşacağım videolara dair izleme olsun veya yorumlarınızla desteğinizi rica ediyorum. Peki destek verdiğinizde ne olacak? Ben daha kaliteli içerikler üretmeye devam edeceğim ve sizlerin de sıkılmadan izleyeceği bir atmosfer oluşturmaya çalışacağım. Böylelikle keyif alarak, öğrenerek ve de toplumsal sorunlarımıza çözüm üreterek daha mutlu olacaksınız. Bu sayede sadece toplum için değil, kendiniz için de bir şeyler yapmış olacaksınız. Destekleriniz için şimdiden teşekkür ederim. Tekrar görüşmek dileğiyle.